Ee, şimdi arkadaşlar yine sizlerden gelen bir soru. Ee, aslında çok zor bir soru değil ama şurada hangisi ile çarpılırsa diyor sonuç bir tam sayı olur diyor. E, muhtemelen burada bir kesir sayısı çıkacak. E, bakalım bir sorumuzu yapalım. Şimdi şurada eksi ikinin küpünü önce bulmamız lazım. Yani eksi iki üzeri üç dediğimiz zaman biz negatif bir sayı var. E, tek bir kuvvet var. Sonuç eksi olacak. ikinin küpü ne olur? sekiz. Eksi dördün karesini bulalım. Eksi dördün karesi. Şimdi çift kuvvetler olduğu zaman parantezin dışındaysa kuvvet sonucumuz artı olur. dördün karesi ne olacak? on altı. Şimdi buraya geldim. Eksi birin karesi. Eksi birin karesini alınırken ne oldu? Bir tane tek sayım, e, burada negatif bir sayımız var. Çift bir kuvvetimiz var. Çift kuvvet parantezin dışında olduğu için ne yapıyorum bunu ben? Artı yapıyorum. Ve birin karesi ne oldu? bir. Şimdi şunu bulalım. Eksi üçün karesini. Eksi üçün karesi eşittir. E, negatif kuvvet, çift e, negatif sayı, pardon, çift kuvvet. E, çift kuvvet parantezin dışında olduğu için ne olur? Bu artı üçün karesi ne oldu? dokuz. Şimdi işlemimizi yapalım. Burada yerine yazalım sayıları. Ben ne yaptım? Eksi ikinin küpünü eksi sekiz buldum. Eksi sekiz çarpı. Buraya yazdım. Eksi dördünün karesini ne buldum? Artı on altı buldum. Bölü. Eksi birin karesini artı bir buldum. Çarpı. Eksi üçün karesini ne buldum? Artı dokuz. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana işte hangisiyle çarpılırsa diyor sonucumuz e, işte tam sayı olur. Şu anda tam sayı olmaz. Neden? Çünkü işlemi yaptığınız zaman şöyle bir şey vardır. Şu yukarıdakilerin çarpımı ne yapar? seksen, yüz yirmi sekiz yapar. Ama neyi? Eksi yüz yirmi sekiz. Yanlış yapmadıysam seksen, kırk sekiz, evet yüz yirmi sekiz bölü aşağıdakilerin çarpımı ne olur? dokuz. Yani burada sadeleştirme gibi de düşünebilirsiniz. Mesela sekiz ile dokuz sadeleşmez. on altı ile dokuz yine sadeleşmez. Bu adam şu anda kesir oldu. Ben bunu öyle bir sayıyla çarpmalıyım ki, yani paya öyle bir sayı yazmalıyım ki şu paydayı yok etsin. Yani paydayı bölebilen ya da payda ile bölünen bir sayı olması lazım. Yani dokuzun katlarını yazmam lazım. Ben buraya dokuzun katlarını yazmalıyım ki dokuz da sadeleşsin ve yok olsun. Yani dokuz olur, on sekiz olur, yirmi yedi olur. Bakıyorum seçeneklerde dokuz var. İsterseniz deneyelim. Ben eğer şuraya dokuz yazarsam, bakın bunu dokuz ile çarparsam, çarpı dokuz dersem, bunun gizli paydası var, unutmayalım. Ne olur? Sadeleştirme işlemi. Bu dokuz da bu dokuz birbirini götürür. Ne oldu? Cevabımız eksi yüz yirmi sekiz kalır. Bakın ne oldu? Tam sayıya dönüştü. Mesela başka bir örnek vereyim. İşte yedi bölü beş sayısını kaçla çarparsam. Şimdi siz yedi bölü beşi neyle çarparsanız tam sayı olur ifadesinde siz bu ifadeyi illaki beşin katlarıyla çarpmalısınız. Yani beş olur.
on olur, on beş olur, yirmi olur. Yani beşe bölünen bir sayı olması lazım. beşi yok etmesi için. Veya diyelim ki ne dedi bize? İşte yirmi yedi bölü işte dört ifadesinin tam sayı olması için. Burada siz bu sayıyı dördün katı olan sayılarla çarpmalısınız ki şu dört buradan yok olması lazım. Sadeleşmesi lazım. Ve burada sadece yirmi yedinin kalması lazım. Yani ne olur? dört olur, sekiz olur, on iki olur, on altı olur. Yani siz paydanın katlarıyla, paydayı bölen sayılarla yani ya da paydaya bölünen sayılarla ne yapmalısınız? Kat, çarpmalısınız. Paydayı bölen derken sadece paydanın kendisi yazılabilir. Mesela paydayı bölen üç var. Ben buraya üç yazsaydım dokuzda üç sadeleştiğinde yine üç kalırdı değil mi? Yani paydadan küçük bir sayı bunu yok etmez. O yüzden paydanın kendisi veya paydanın katlarını buraya yazmanız lazım. O zaman ne olur? dokuz olur veya dokuzun katları on sekiz, yirmi yedi, otuz altı şeklinde olabilirdi. O yüzden cevabımız ne olacak bizim? Adana olacak.